Merhaba, iyi günler. Bugün yeni bir proje ile karşınızdayım. Gördüğünüz traktör, oyuncak traktörde hiçbir şekilde direksiyon sistemi ve arka tekerlekler hareket edecek bir motor sistemi yoktu. Bunların tamamını kendim yaptım. Ee, sistemde kullandığım diğer araç gereçlere gelecek olursak, gördüğünüz gibi burada daha önceki projelerimde kullandığım yirmi dört volt lityum pilini gör-, var. Bu pil sayesinde motora, sürücüye enerji veriyoruz. Bu şekilde bağlıyoruz. Şimdi bağlantıları göstermeyeceğim. Bu videoya ek olarak deneme videosunu zaten ekleyeceğim bu videonun peşine. Bir de burada Raspberry Pi enerji verebilmek için bir amperlik power bank'imiz mevcut. Onun içinde burada bir yerimiz var. Gördüğünüz gibi strafor köpüklerden. Dengeyi ayarlayabilecek şekilde arka lastiklere daha çok ağırlık veriyoruz bu şekilde. Ve moto-, traktörümüz daha yere yakın oluyor ve daha tekerlekleri tutuşu artıyor. Ee, yazılım kısmında Raspberry Pi üç B Plus modelini kullandım. Python yazılım diliyle kodunu yazdım. Kodları eğer merak ediyor olursanız arkadaşlar yorum kısmında bahsedersiniz, yardımcı olabilirim. Gördüğünüz gibi burada yine Bluetooth kontrollü bir tepe lambamız ve önde farımız mevcut. Kontrol kısmına gelecek olursak bu sistemimizi, bu aracımızı, e, Bluetooth kontrolüyle yaptım. R F COM server sistemini kullandım bu sistemde. Eğer bunun hakkında da dediğim gibi bilgi sahibi olmak istiyorsanız yorumlarda bahsedin, yardımcı olmaya çalışırım. Üst kısımda başka bahsedeceğim bir şey yok. Şimdi gelelim alt kısma. Arka kısımdan başlayacak olursak gördüğünüz gibi burada bir tane sabit mil, tekerleklere bağlı olan bir mil. Bu mile bağlı bir dişlimiz var. Bu dişlimiz de motorun hareketleriyle ileri geri hareket ediyor. Motorumuza gelecek olursak yirmi dört volt motorumuz mevcut burada. Bu motorumuzu L iki yüz doksan sekiz N motor sürücüsüyle sürüyoruz. P W M kontrol sayesinde bu motorun hızını ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir anahtarımız var. Bu anahtarımız motora sürücüsüne gelen enerjiyi kesmek için burada yerleştirdim. Arka kısımdan bağımsız olarak önde bir direksiyon sistemimiz var demiştim. Bu direksiyon sisteminden bahsedecek olursak gördüğünüz gibi burada servo motorun açısal hareketi sayesinde burada ufak mili ileri geri hareket ettiriyoruz aşağı yukarı. Bir tarafı iterken bir tarafı çekiyor bu hareket sayesinde ve bu şekilde gördüğünüz gibi direksiyon hareketini sağa ya da sola yapabiliyoruz. Bu Raspberry Pi'yi direkt Raspberry, e, özür dilerim. Bu mikro servo motorumuzu direkt Raspberry Pi'den kontrol ediyoruz. E, burada direksiyon sistemini nasıl yaptığıma gelecek olursak gördüğünüz gibi burada dubel kullandım. Dubelleri bu şekilde ortadan delerek bir so-, somun vida aracılığıyla bunları birbirine birleştirdim ve buradaki gördüğünüz bu direksiyon hareketini sağlıyor. Bunu da bu şekilde burada gösteremeyeceğim, jant kapakları mevcut burada. Bunu bu şekilde buraya bağladım. Proje hakkında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi test videosuna geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, test sürüşü için bütün bağlantılarımız hazır. Sürücüye enerji verdikten sonra test sürüşüne geçebiliriz. Anahtar vasıtasıyla sürücümüze enerjimizi verdik. Şimdi programın arayüzünden bahsedeceğim. Ufak komutlarından bahsedeceğim. Şu anda kırmızı ışık yanıyor. Bizden ko-, e, bağlantı bekliyor. Connect to car diyerek aracımıza bağlanabiliriz. Yeşil ışık yandı, aracımıza bağlandık. Şimdi far komutlarıyla başlayalım. Gördüğünüz gibi buradaki tuş aracılığıyla farımızı açıp kapatabiliyoruz. Buradaki tuş aracılığıyla buradaki tepe lambasındaki lambamızı yakıp söndürebiliyoruz. Diğer tuşlara bir şey atamadım. Siz dilerseniz atayabilirsiniz. Şimdi komutlarla başlayalım. Ön komut, ön arka komutumuz. Sağ ve sol komutlarımız bu şekilde. Şimdi ufak bir test sürüşü yapalım ve videomuzu bitirelim. Dediğim gibi rfcomm server ile bağlandım bu araca. Raspberry Pi sistemine yükledim. Daha önceki projelerimde de bu Bluetooth kontrollü araçlarımda da aynı sistemle çalışmıştım. O yüzden çok yabancılık çekmedim bu projeyi yaparken. Sadece direksiyon sistemi ve diğer arka çekiş sistemi benim için zaman kaybı oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.